Mutlu Noeller! 2023'e girdik lan! 2023'e girdik. Biliyorsunuz her sene yılbaşında Noel Baba bize musallat oluyor ve bu sene de 2023'te Noel Baba tekrardan geri döndü ve bizim peşimizde. Bugün de sizlerle birlikte gecenin üçünde Noel Baba'nın filmini izleyeceğiz ve bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi hazırsanız arkadaşlar televizyonun karşısındayım ve sizlerle birlikte Noel Baba filmini başlattım. Bakın burada da ben varım arkadaşlar, beni gördünüz. Filmi başlattım ve çok tuhaf bir müzikle başladı arkadaşlar. Duyuyorsunuz değil mi? Bakın ve ayı gördük şu anda arkadaşlar. Bakın burada ay var ve birazdan yani buradan biliyorsunuz Noel Baba geçiyor normalde ve oha eve bakar mısınız? Gerçekten çok güzel değil mi? Ve bakın bir tane kız çocuğu burada uyuyacak arkadaşlar. Burada bakın annesi ve babası da var. Çocuk diyor ki Noel Baba'dan korkuyorum. Sizce bana bir şey yapar mı diyor. Ve annesi de babası da korkma kızım sana hiçbir şey yapmayacak diyor. Ve abi bakın kız şu anda tek başına uyudu. Bakın Noel'de yani yılbaşında 1 Ocak'ta tek başına uyudu gecenin köründe ve ışığı kapatıp annesi ve babası gittiler ve Noel Baba var bakın. Gördünüz mü? Şu anda Noel Baba'nın oyuncağını belki de Voodoo bebeğini gördük ve bakın şu anda yılbaşı ağacı süslemelerini görüyoruz. Aa benim yılbaşı ağacım yok. Umarım en yakın zamanda alacağım. Ve burada Charlie yazıyor. Abi Charlie Charlie olabilir mi sizce? Bu ne olabilir ya? Noel kurabiyelere bakın. Noel Baba'nın en sevdiği kurabiye ve süt var. Gördünüz mü? Arkadaşlar Noel Baba'yı evimize çağırmak için ben de ona bu tuzağı yapacağım. Böyle arkadaşlar kurabiye ve süt koyacağım ve daha sonrasında Noel Baba'yı evimize çağıracağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi bakın. Aa Noel Baba hediye mi bırakmış onlara? Bakın yılbaşı ağaçları falan görüyoruz. Ve galiba Noel Baba onlara bir hediye bırakmış. Oha çok güzel. Ve yılbaşı ağacının başında... Aa, yıldızı gördünüz mü? Bakın anne baba da uyandı hatta, gördünüz mü? Yıldız bir anda hareket etti. Ve evden şu anda değişik değişik sesler geliyor. Abi lan neler oluyor lan? Abi galiba Noel Baba geldi. Gerçekten geldi arkadaşlar. Bir dakika. Yatağın altında ne olur ne olmaz diye beyzbol sopası saklamışlar. Ve bakın bu da tüfek aldı. Ve Noel Baba'yı galiba öldürecekler şu anda, inanmıyorum. Bakın odasından çıkıyorlar şu anda. Çok sessiz bir şekilde. Ve ikisi de korkuyor arkadaşlar. Aynı şu an benim de ve sizlerin de korktuğu gibi. Abi bakın izlemeye devam edelim. Sessizce gidelim diyor ve Noel Baba gel ya da kim geldiyse onu öldürelim diyor. Kızımıza zarar vermesin diyorlar. Ve abi tabii ki yılbaşında gecenin bu saatinde eve kim gelir? Tabii ki de ho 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 Noel Baba gelir arkadaşlar. Bakın kız hala burada uyuyor. Şu an kıza bir zarar gelmemiş arkadaşlar. Şu an anne babası uyanık, evi gezecekler ve evde her kim varsa onu öldürmeye çalışacaklar. Gerçekten ben de şu an çok heyecanlandım. Bakın babası burada ve eve bakıyor arkadaşlar. Abi sesler geliyor, evden de tuhaf tuhaf sesler geliyor. İyice korkuyorum ben arkadaşlar.
Kimse var mı? Noel Baba Allah, oranın ışığı niye açık? Oranın ışığı niye açık arkadaşlar? Sizce Noel Baba olabilir mi? Oranın ışığı niye açık? Bakın adam gidiyor oraya bakıyor kim var diye. Orada ışık açık. Aa! Noel Baba'nın kurabiyeleri ve sütü. Onlar yenmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Noel Baba gelmiş olmalı. Bakın adam da şaşırdı. Noel Baba. Gerçekten Noel Baba orada ve hepsini yemiş. Gördünüz mü? Noel Baba tüm kurabiyeleri yemiş. Bakın adam da şaşırıyor ve bakın adamın karısı geldi. Noel Baba gerçekten onları yemiş arkadaşlar. Abi ve bakın hala yemeye devam ediyor ve bize doğru dönecek. Noel Baba'nın suratını göreceğiz arkadaşlar bakın. Ayağa kalktı şu anda. Abi gerçekten çok korkutucu ve Noel Baba'ya bakın. Noel Baba'nın suratını gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten çok korkunçtu. Abi mutlu Noeller dedi. Ve herkes şaşırdı şu anda arkadaşlar. Abi adama zarar vermesin. Adama doğru yürüyor şu anda arkadaşlar. Kendine gel diyor. Noel Baba seni öldürecek diyor. Dikkatli ol diyor. Ve Noel Baba bakın yakına kadar geldi. Şu tipe bakar mısınız? Oha! Abi adama falan zarar vermesin şimdi arkadaşlar. Noel Baba'nın şu tipi... Aa! Noel Baba'nın tipine bakın. Adama saldırdı. Ve adam silahla Noel Baba'ya ateş etti. Abi Noel Baba öldü galiba. Bakın silah elinde ve Noel Baba yerde. Bakın kadın da geldi hatta. Abi daha demin neler oldu gerçekten inanmıyorum. Bakın Noel Baba'nın yanına doğru gidiyorlar şu anda. Abi adam da korkuyor. Ya Noel Baba ölmediyse ya onlara tuzak kuruyorsa onlar çok kötü başları şu anda belada arkadaşlar. Ve Noel Baba'nın yanına geldi arkadaşlar. Ay, korkuyorum. Noel Baba onlara tuzak kurmuş olabilir. Çok dikkatli olmaları lazım arkadaşlar. Yoksa Noel Baba onları öldürebilir. Çok dikkatli olun lütfen. Çok dikkatli olun. Aa, Noel Baba ölmemiş ve adamı ısırdı. Abi görüyor musunuz? Noel Baba adamı ısırdı ve her yer Noel Baba ölmemiş. Onlara tuzak kurmuş. Bakın kadın tek başına kaldı ve elinde beyzbol sopası var. Bakın Noel Baba'ya vurdu. Oha! Oha, kadın şu anda Noel Baba'yı öldürüyor bakın. Bir anda Noel Baba adamı ısırdı arkadaşlar. Hayır. Abi adam şimdi Noel Baba'ya falan dönüşmesin yoksa arkadaşlar. Abi şu anda gerçekten çok heyecanlı gidiyor ve adama bir şeyler oluyor, bir dakika. Aa, kadının yüzü kanlı manlı olmuş ve adam galiba gerçekten Noel Baba'ya dönüşecek ve gözleri yeşil oldu. Abi adamın gözleri yeşil oldu, sanki Noel Baba'nın düşmanı Grinch'in gözlerine benziyor. Ve abi adam şu anda çok tuhaf bir yerde. Ve Noel Baba'nın gülüş sesiydi o. Yemin ederim Noel Baba şu anda bakın adamın içinde. Ve her yerden değişik değişik sesler geliyor. Abi ben Noel Baba'ya bulaşmamaya karar verdim arkadaşlar. Yoksa gerçekten ölebiliriz ve Noel Baba burada. Noel Baba burada. Bakın her yerde Noel Baba var. Ve adamın içine girdi şu anda. Abi oha, yeşil şeyler oluyor bakın. Oha, Noel Baba adamın içine giriyor şu anda. Abi oha. Görüyorsunuz değil mi? Noel Baba gülüyor. Ha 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 diye gülüyor. Ve adamın içine girdi şu anda arkadaşlar bakın. Oo, adam acı çekiyor şu anda arkadaşlar. Ve oha, adamın elinden ne oldu lan? Abi adama şu anda çok tuhaf şeyler oluyor ve adam resmen kılık değiştiriyor bakın. Abi inanmıyorum, inanmıyorum. Aa, Adam Noel Baba'ya dönüştü, gördünüz mü? Adam gerçekten Noel Baba oldu bakın. Abi geliyor adam, hala bakın hala acı çekiyor şu anda. Ve Noel Baba adamın içine giriyor ve adamı öldürüyor arkadaşlar. Bakın abi neler oldu şu anda? Noel Baba. Abi bakın adam burada bakın Noel Baba adamı ele geçirmiş, gördünüz mü? Yani Noel Baba kimi ısırırsa o Noel Baba'ya dönüşüyor. Ve bakın kadın sopayı yere bıraktı. Gerçek Noel Baba da arkada ölmüştü zaten, gördünüz. Bakın kadının kocası yani bizim adam şu anda Noel Baba'ya dönüştü ve kadının yanına doğru gidiyor. Lütfen ağlama diyor. Yılbaşın kutlu olsun, lütfen ağlama diyor. Aa, kadını da yedi. Abi neler oluyor? Abi neler oluyor? Bakın Noel Baba şu anda herkesi öldürdü ve geriye sadece küçük kız kaldı. Ve küçük kız uyandı. Abi küçük kız şu anda uyandı ve annesi ve babası Noel Baba'ya dönüştü var ya, şu an gerçekten çok tehlikeli. Ve kız bir yere doğru gitti. Aha, aşağı gitti. Anne ve babasının yanına geldi kız şu anda. Abi onların yanına doğru gidiyor. Abi hayır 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 hayır. Lan. O içeriden değişik değişik sesler geliyor. Bakın kız anne babasını gördü. Abi hayır. Abi bu Noel Baba, gördünüz mü? Ağzı ne kadar kanlı, gördünüz mü? Ağzı tamamen kanlar içinde. Ve ikinci bir Noel Baba bakın. Kızın şu anda anne ve babası Noel Baba'ya dönüşmüş. Abi hayır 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 hayır. Abi bunlar şimdi kızı öldürmesinler arkadaşlar. Bize doğru gel diyorlar. Ve kızın yanına gidiyorlar. Hayır uzak dur ondan, uzak dur. Abi kızı öldürecekler. Hayır. Aa! Hayır! Kızın bağırma sesi geldi. Ho ho diye gülüyor bakın. Görüyor musunuz? Noel Baba ne kadar tehlikeli ve kötü bir insan, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Noel Baba gerçekten kötü birisi. Ve abi kurt gibi uluyor bakın. Abi! Noel Baba! Noel Baba'ya bakın. Abi Noel Baba bu. Bakın evdeki annesini, babasını ve kızı yani herkesi öldürdükten sonra onları Noel Baba'ya çevirdi. Ve bakın bu şekilde uzaklaşıyor, görüyor musunuz? Abi biz daha demin ne izledik öyle ya? Gerçekten inanmıyorum. Çok değişik bir Noel Baba filmini izledik. Ve yani oradaki herkesi öldürüp kendisini de Noel Baba'ya çevirdi ve... Oh! Lan ne oluyor? Bir dakika şuraya bakın. Evime şu anda birisi girdi. Bir dakika. Arkadaşlar evime yemin ederim birisi girdi ve... Lan bu Noel Baba arkadaşlar, evime bakın. Noel Baba girdi, bir dakika. Benim sessiz olmam lazım ve şu anda bakın evde beni arıyor Noel Baba. Abi Noel Baba'ya bakın beni. Bakın arkadaşlar çok sessiz olmam lazım ve Noel Baba şu anda. Aa, evimde görüyor musunuz abi bakın. Lan nereye giriyor bir dakika. Şöyle saklanayım. Arkadaşlar gerçekten Noel Baba geldi ve beni arıyor. Abi şuna bakın, gerçekten bu Noel Baba. Abi. Lan bu ne böyle bakın, görüyor musunuz? Değişik değişik şeyler yapıyor. Abi benim... Lan ne yapıyor? Abi bir dakika, beni hala aramak için tüm odaları geziyor ve beni burada bulmaması lazım arkadaşlar. Noel Baba'ya bakın. Abi benim bir an önce buradan gidip saklan. Aa, Noel Baba beni gördü. Noel Baba.
Noel Baba dur lütfen bana zarar verme.
Kaçma. Sana hediye vereceğim, kaçma.
Bana hediye mi vereceksin, nasıl?
Seni yaramazlar listesinde silmem lazım bunu alırsan benden.
Bunu alırsan beni yaramazlar listesinden silecek misin?
Evet Gökben Duman.
Abi arkadaşlar sizce bu hediye alsam mı bilmiyorum.
Ha ha ha.
Şu anda bana doğru yaklaştı ve abi tamam alacağım Noel Baba.
Ha ha ha. Al bunu.
Bu hediyeyi al. Aa, Noel Baba dur lütfen. Hayır dur. Arkadaşlar beni bıraktı, tutmuyor. Arkadaşlar şu kapıyı kapatmam lazım. Noel Baba aa, tuttu. Arkadaşlar Noel Baba burada beni zorluyor kapıyı. Hayır Noel Baba dur. Aa, Noel Baba lütfen beni rahat bırak. Aa, beni yere düşürdü. Noel Baba dur lütfen. Hayır Noel Baba bana vuracak şu anda. Aa, Noel Baba dur. Aa, Noel Baba lütfen. Lan bana ne olmuş? Abi lan bana en son Noel Baba en son beni ısırmıştı ve bakın bu şekilde Noel Baba'ya dönmüşüm. Abi bu ne? Lan bu göbek ne abi, bakın her yeri bakın Noel Baba'ya dönmüş. Eşofmanı falan da Noel Baba gibi ve bu çıkmıyor bunlar ya. Abi çıkmıyor bunlar. Hayır bunlar gerçekten çıkmıyor ve çok canım da çok acıyor galiba, gerçekten Noel Baba'ya dönüştüm. Ve arkadaşlar benim işim gerçekten bitti. Noel Baba beni ısırdı ve ben de Noel Baba'ya dönüştüm. Aynı filmde olduğu gibi. Ve arkadaşlar ben şu anda gerçekten çok kötü durumdayım. Ve videonun burada sonuna geliyoruz. Noel Baba'ya efsane planlarım var. Ona çok güzel tuzaklar kuracağım arkadaşlar. Daha fazla Noel Baba ile ilgili videoların devamı için kesinlikle aşağı taraftan like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu Noeller. Ho ho ho.